Herkese merhabalar. Soru cevap günümüzün bu haftaki konusu biliyorsunuz ki kaş askılama. Yani namı değer ip uygulamaları. Biliyorsunuz ki iplerin çeşitleri vardı. En çok kullandığımız ip, ipler P D O, kok diye anılan iplerle birlikte spring thread yani Fransız askı diye anılan ipler arkadaşlar. Kaş askılamada ama çift uçlu gibi, tek uçlu, tek yönlü gibi, yok alttan mı yukarı vereceğiz, üstten mi aşağı vereceğiz, çift uçlu bir ipi saçlı derinin içerisinden geçirip iki taraftan mı indireceğiz? Hastanın hem ortadan göz kapağını kaldırıp hem yandan mı asacağız? Ya böylelikle göz kapağını tam açıp, e, dik bir açıya ya da yine kavisli olacak şekilde bir açı mı ayarlayacağız? Hafif buradan tekrar askı atıp buradan da atıp fox eyes gibi tilki gözümü yapacağız. Ya da şurayı sadece kaldırıp badem göz mü yapacağız gibi biliyorsunuz ki kaş askılamanın da tipleri var. Burada en önemli hususlardan birisi arkadaşlar, kimler kaş askılamaya uygundur? Bir kere beklentiniz elinizde tutup çektiğinizde, ben de ayna eşliğinde sizlere göstereyim. Elinizde tutup çektiğinizde şurada böyle bir kat oluyorsa iple bu kat kalmaması lazım. Zaten kalamaz da. İp cildin içerisinden geçeceği için cildin, e, yani cilde sıkışarak, cilde, e, hat yaparak, fibröz bantlar yaparak kaşı tutacağı ya da göz kapağını tutacağı için dolayısıyla bu şekilde mesela ben kendi kaşımı asmaya kalksam arkadaşlar şu mesafede asamam. Gördüğünüz gibi cildimde kat var. Ancak kat olmayacak şekilde şöyle yukarıya alabilecek şekilde bu mesafede asabilirim. Ama az önce söylediğim gibi hem ortadan kaldırıp hem yandan da kaldırabilirim. Bakın hiç kat olmadı ve şu mesafede kaldırabildim. Canım ister buradan da çekerim, buradan da çekerim. Bakın daha düz hat verecek şekilde, daha fox eyes'e benzer şekilde ya da buradan çeker, buradan çekerim. Hiç fox eyes yapmadan sadece orta yüz ve göz kapağı liftingi yaparak gene kendime daha dinamik bir görüntü verebilirim. Bunların hepsi cilt tipi, kas tipi, e, kemik tipi, yani yüz hatlarınızın tipine göre karar verilmesi gereken şeyler ve neyi çıkaracağımıza göre ortaya. Herkese kesinlikle bence şöyle bir tilki gözü yakışmıyor. Bakın bence bana yakışmadı gibi. Ya da herkese aynı şekilde badem göz yakışmıyor. Ama burada en çok karşılaştığım şey beklenti ile gerçek arasındaki uyumsuzluk. Maalesef reklamlar da sizi bunlara itiyor. Reklamlarda eğer şöyle bir şey görüyorsanız, burada falan herhangi bir kat varsa bilin ki burası o yükseklikte kalmayacak. O kat açılacak ve daha sonra tekrar biraz aşağıya inmiş olacak. Ee, ip e, doku ürettirip kendini sıkılaştığı zaman ekstradan bir birkaç milimetre daha, iki üç milimetre daha ekstradan o zaman yükselecek. Bu da iki üç aylık bir süreç demek oluyor arkadaşlar.
Onun haricinde iplerin kalıcılık süresinde değişkenlikler var. İşte P D O'ların altı ay bir yıl kalan tipleri var ama biz özellikle bir buçuk iki yıl kalan hani tiplerini tercih etmeye çalışıyoruz. Yine Spring Thread aynı şekilde her hastaya yapılamıyor. Çünkü hastanın Spring Thread'de kaşını kaldırmak için yan manevra yapmak lazım şu şekilde. Buna her hastanın cilt tipi ya da tarzı uygun olmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla cildi uygunsa eğer ve Spring Thread yani Fransız askıyla yapıyorsak ortalama dört yıl beş yıla uzayabilen bir kalıcılıktan bahsediyoruz. Dolayısıyla hastanın beklentisi çok yüksekse, yani baktık hastanın burası böyle kaldırılmasını istiyor ve burada katlar oluşuyor, o zaman cerrahi işlemlere başvurması gerekiyor. Siz de biliyorsunuz ki. Bir de bazı hastaların bu bölgesinde kemik üstünde boşlukları olur. Yani evet, hepimizin şakak bölgesi biraz daha çukurlaşarak gelebilir, bu güzel bir hattır. Ama belirgin burada boşluk varsa ve asimetri varsa o zaman da göz kapağınız ya da kaşınızda asimetri olur. Dolayısıyla burada bulunan boşlukların yarattığı ister asimetri, ister cilt altının sıkışmasını engelleyen bir boşluk varsa da o zaman dolguyla birlikte kaş askılamayı öneririz. Bunu da kulağınızın bir kenarında bulunsun istiyorum. Hadi gelin sorularınızı cevaplayalım şimdi. Dar alana yapılır mı? Doğuştan düşük göze olur mu? Evet arkadaşlar, ister küçük bir alan çalışabiliriz, ister doğuştan düşük bir göz olsun. Yine beklentimizi burada ona göre ayarlamamız lazım. Eğer gözü şu kadar küçük birine çalışıyorsak, kemik yapısı çok darsa ve göz kapağı çok öne dönükse yine cildin kaldırabileceği mesafe ona göre değişebilir. Yani kimisini sıfır nokta beş santim yükseltebiliriz, kimisini iki üç milimetre yükseltebiliriz. Burada az önce söylediğim gibi ek yöntemlere de başvurabiliriz. Bu ne demek? Kişinin kasları çok kuvvetlidir. Askıyı koysak da eğer kendisi çok hareket ettirebileceğini düşünüyorsak eğer botoks da atarız. Askı zaten iki üç ay içerisinde orada iyice sertleşir ve böylelikle botoksa zaten dört beş ya da altı ay kalacağı için en azından o dönem askının daha rahat oturmasını sağlayabiliriz. Ya da az önce söylediğim gibi alt tabakaya bir kemik dolgu çizip orayla cilt, ciltle kemik arasındaki boşluğu biraz daha azaltıp cildin daha iyi oturmasını, bu şekilde daha iyi oturmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. İşlem kalıcılığı nedir? Bunu biraz açıkladım. İplerin cinsine göre iki iki buçuk yıl ya da dört beş yıl kalan ipler vardır. İp ve ameliyat dışında alternatifler nelerdir? Biliyorsunuz ki arkadaşlar altın iğne gibi teknikler var mesela. Biz altın iğne attığımızda göz çevresine, kaşın şu şekilde yukarıya yukarıya kaş, hani kalkması şeklinde, göz kapağının sıkılaşması şeklinde atabiliyoruz. Dolayısıyla bu kısım sıkılaşsa, bu kısım sıkılaşsa biliyorsunuz ki buranızda birazcık daha böyle lift olmuş oluyor. Ya da plazma pen, plazma fraksiyonel lazer gibi yöntemlerle göz kapağını sıkılaştırıp yine üstü lazerleyip biraz daha sıkılaştırıp yükseltebiliyoruz. Onun dışında bazı hastalarımızda bu kısma sadece dolgu yapıp yandan da e, Kaş kaldıracak, göz kapağını kaldıracak şekilde botoks atıp da yine daha fresh bir bakış elde edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da diğer ihtiyaca göre planlamamız gereken yöntemler. Sadece botoksla kaş askılanabilir mi? Bu yanlış bir cümle olmuş. Askılamak demek adı üzerine askılamak tekniği arkadaşlar. Botoksla kaş kaldırılabilir mi diye soruyorsanız eğer, botoksla dediğim gibi özellikle şu yandan şöyle bir hafif açacak, fresh görüntü sağlayacak bir görüntü yakalayabiliyoruz. Yine burayı sıkılaştırarak, burayı açarak da hafif burayı yükseltebiliyoruz. Ama biliyorsunuz ki artık yeni teknikte böyle spike gibi görüntüler, kalıp gibi görüntüleri yapmıyoruz. Özellikle ben Hollywood botoksu atıyorum biliyorsunuz ki. Onun dışında botoksun kaldırma gücü de kişiye göre değişir. Buradaki kas, burada gizli bir kasımız vardır. Yine şu bölgede kasımız vardır. Buradaki kaslarımızın kuvveti yine kaldırma gücünü etkiler. Artı kemik yapısı ve az önce söylediğim kemiğin üzerine bulunan kas gibi, yağ gibi yapıların doluluğu ve cildin üzerindeki gevşekliği bunu etkiler. Ne kadar sıkıysa burası, ne kadar doluysa o kadar iyi kalkacaktır arkadaşlar. Bunu da aynada kendinizi böyle yoklayarak, cilt gevşekliğinize bakıp kemik burada boşlukları mı var diye bakarak anlayabilirsiniz. Bella Eyes için hangi yöntem uygulanır? Bella Eyes zaten bir arkadaşımızın kendi markası arkadaşlar. Ufuk Askeroğlu'nun. Onun yaptığı ameliyatta biliyorsunuz ki gözler böyle daha buğulu, daha çekik, hani göz kapağı daha aydınlık bir hale geliyor. Ama Bella Eyes denilen şey biraz şuna benziyor aslında. Göz kapağının biraz daha böyle kalkıp şuradan da hani daha şöyle gözüken, hani dediğim gibi daha charming, hani bir bakış yakalanan bir teknik arkadaşlar. Ee, biz ne yapıyoruz diyecek olursanız az önce söylediğim tekniklerden, yani burayı eğer böyle kaldırmak istiyorsam, birleştirmek istiyorsam bakın hem şuradan bir askı hem buradan bir askı çekiştirebiliriz. Göz kapağını lazerle sıkılaştırabiliriz. Ama yine söylüyorum, e, ameliyat daha radikal bir şeydir. Yani daha büyük bir beklenti varsa, dediğim gibi buranın daha lift olması, daha açılması, bakın benim de şöyle bir cilt fazlalığım var. Şöyle hani daha iyi tutulması gibi bir şeye ihtiyacımız varsa o zaman evet operasyonla yapmak gerekiyor. Ama hasta benim şöyle yaptığım gibi mesela bakın ben de şöyle olur. Hafif bir freshlik istiyorsa da askı gibi, lazer gibi, askı artı botoks gibi, dolgu artı botoks gibi, yani istenilen tasarıma göre aslında neye uygun olduğuna karar veriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki hafta yine biliyorsunuz story'den sorularınızı sizden alacağız ve size detaylı bir şekilde açıklamaya bu konuları devam edeceğiz. Bunu bir misyon ve görev gibi üstlendiğimi düşünüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, iyi haftalar olsun.